Arkadaşlar merhaba. Şimdi aklınızdaki kişinin biraz bilinçaltına inelim, biraz kalbine inelim. Bakalım neler çıkacak yavaş yavaş. Ana kartları seçtim, diğer kartları da alacağım tabii ki. Diğer kartlarımı da çıkardım. İlk önce sizin bilmediğiniz bir bilinçaltı düşüncelerini bir öğrenelim. Burada bir çift çıktı. Bu çift, bakın bir şeyler çatlamış. Ya ilişki devam ediyor, bir şeyler burada araya girmiş. Ya moladasınız ya ayrısınız ama bunun pişmanlığını yaşayan, çünkü devam etseydi bunun sonunun çok doğru yere gideceğini bilen bir düşünce içerisinde. Durumunuz her ne olursa olsun bir çatlak var arkadaşlar bu ilişkide. Beraber de olabilirsiniz, ayrı da olabilirsiniz. Bununla ilgili şu an bir strateji içinde. Ancak yaptığı minnak şeylerin zarar verdiğini, o yüzden de yaptığı strateji çok büyük kalmış arkadaşlar. Bu stratejiyi böyle bir şahmat şeklinde sonuçlandırıp sizinle tekrar birlikte olma ve eski günlere dönme, güzel tekrar çiçeklenme, bulutların dağılması planları var bilinçaltında. Özellikle de sizinle bir seyahat planı içerisinde. Ancak şu anki durum geri çekilmiş, uzaktan bakarak, yani hamleyi doğru, bir kere doğru hamle yapmak peşinde. Buraya geldiğimde kalbine bir bakalım dedim. Kalbinde bakın görüyor musunuz, dualarında siz çok değerli bir taş olarak varsınız. Kadın elinde dünyayı tutuyor, sizin de tamamlandığını ve bununla ilgili de tekrar bu duruma gelebilmek için bakın arınıp şifalanmaya çalıştığını görebiliriz burada. Devam edelim. Burada da bu arkayı dönüp gitme, bu bitiş süreci onu oldukça fazla olgunlaştırmış. Bunun idrakına varmış. Aynı zamanda çilecilik kartıdır bu arkadaşlar. Bir böyle ayrılığın çilesini ya da küslüğün ya da molanın, bilemem, ya da kavganın birlikteyseniz bir çilesini çekiyor ve değişmesi gerektiğini idrakına varmış. Bakın burada kelebek, burada barışmak için ve tekrar gelebilmek için değişmenin gerektiğinin farkına varmış arkadaşlar. Bunu yavaş yavaş idrak eden biriyle karşı karşıyayız. En azından kalbi idrak etmeye başlamış. Evet, burada da bu sizden saklanan bir kişi olabilir arkadaşlar ya da çok az tanıdığınız bir kişi olabilir. Bu aileden bir kişi olabilir, hayatından bir kişi olabilir, arkadaş çevresinden bir kişi olabilir. Bu kişinin etkisinde kalarak maalesef kendini size kurban gibi göstermiş biri var. Hala da kalbi buna inanıyor yani. Şimdi biraz açalım bakalım. Biraz açalım. Şurada ne tür planlar içerisinde? Bir buraya 3 kart çekmek istiyorum.
Ve bu kişiyle alakalı, bu kendini kurban gibi gösterip birini suçladığı kişiyle alakalı da bir kart seçmek istiyorum. Bakalım bize neler söyleyecek. Şimdi burada kendi içine çekilmiş, yardım alan, bir destek alan, bakın bir arkadaşından olabilir, aile üyelerinden birinden olabilir, destek alan, kendini tekrardan keşfetmeye çalışan biri var. Dedim ya size, bir kere adım atacağım ama çok doğru adım atmalıyım, en büyük hamleyi oynamalıyım demişti dedim ya. Aynen de öyle. Yani gelirse ya evlilikle gelir arkadaşlar ya da çok ciddi gelir. Çünkü sizinle çok mutlu olabileceğinin, sizinle aydınlandığının, sevgiyi sizde aldığının, sevgiye sizde doğduğunun farkında. Bu arada da bakın çocukları olabilir. Güvenebileceğim insanların şu an yanındayım ya da çocuklarımın yanındayım. Ancak muradıma ermek için bu hamleyi yapacağım diyen biri var. Bakın bu sizin çocuklarınız da olabilir, ortak çocuklarınız da olabilir, bilemiyorum. Bir çünkü burada bundan da bahsediyor. Evet. Şimdi bunu yaparken de kendine oyalanacak şeyler bulmuş durumda. Yani kafayı başka yerlere vurarak kah çalışıp kah eğlenip dengeye gelmeye çalışan ama dengesizliğini daha henüz sağlayamamış, dengesini henüz sağlayamamış, daha dengede durmaya çalışan biri var. Bilinçaltında bu arada parayı da biraz bahane ederek bütçesini de denkleştirmeye çalışan, para konusunda maddi açıdan da zorlanan biri. Bakalım kalbi. Kalbi tabii size karşı çok açık. Yani ya mesajlaşıyorsunuz zaten ya da sağlam bir mesaj gönderme niyetinde. Çünkü sizinle tekrardan o romantik karşılaşma için hayaller kuran biri var burada arkadaşlar. Ve o kadar fazla düşünüyor ki enerjisi size de geliyor olabilir bu arada. Dedim ya uzun vadeli planlar yapıyor. Tam da satranç kartının işte çok ciddi geleceğini söylemiştim. Gerçekten gelirse çok ciddi gelir ve gelirse de bolluk bereketle ve yaptığı planları uygulamaya koyarak gelir. Biraz sabır, yani şu an sabır çalıştırıyor kalbinde de. Yani bunları yapabilmem için biraz sabretmem gerekiyor diyen bir kalbinizdeki kişi var. Aynı zamanda bunu hiç çaktırmayan, dışarıya yansıtmayan, şu an hala lider olabilir, bir yerde yönetici olabilir, bir iş yeri sahibi olabilir ya da kendi işini yapan biri olabilir. Gözlerini büyük resme dikmiş, oradan ayırmayan, kimseye de bir şey çaktırmadan hala dik görünen, hırslı, vizyonu geniş tutmaya başlamış biri var. Yalnız şu an eleştirilere hiç açık değil.
Evet. Biraz daha kurcalayalım. Peki. Şuradaki dengesiz tutum nereden kaynaklanıyor? Onun üzerine biraz gidelim arkadaşlar. Bu sefer de başka oldu işte böyle. Burada da uzun vadeli planlar demiştim. Kalbi zaten size doğru açık. Bu uzun vadeli planların içerisinde sizinle ilgili neler var? İkilemleri, evet, size tekrar ulaşma isteği sizinle eski günlerini hayal ediyor. Ve tutkusu artmış durumda burada. Ancak bakın arkadaşlar, burada bir siyah kedi çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Üzerine aileden bir kişi, bu işi istemeyen ya da engel koyan bir kişi var. Bunun bumerang gibi gelgit ilişkiye tekrar dönmesini istemediği için de bir seçim yapmak, bu ikilem de çıktı böylece ortaya. Yani bu ikilemi çözmeden bir fırsat yaratıp, bu aynı zamanda da parasal fırsattır. Şuradaki gördüğünüz. Aynı zamanda da Lenormand'ın ikilisi yonca dediğimiz karttır. Burada bakın maddi durumlarla ilgili, birileriyle ilgili bir durum var arkadaşlar. Bu aile olabilir, para olabilir. Siz kendinize göre alın. Bunları çözmeden bu gelgiti engelleyemeyeceğinin o da farkında. Her ne kadar size arzulasa da istese de bu teklifin çok sağlam olması gerektiğini ve ilk önce bunu dengeye oturtması gerektiğinin farkında olan bir kalbinizdeki kişi var burada. Buraya gelince bakın kalbinin üstüne dualar, niyetler, dilekler çıktı. Burada da aynı şekilde. Yani bu muratları, bu istekleri, bu dilekleri tekrar aleve vermemesi gerektiğinin farkında. Biraz yakıp yıkıp gittiğinin farkında. Bunun için de yani bir yandan da bana şunu hissettirdi. Yani sizin ona beddua etmenizden de çok korkan biri var burada. Bunun için de Allah'ı açmış, arınmaya ve vicdan azabı da çok çekiyor olabilir. Bakın burada arkadaşlar. Vicdan azabı da çok çekiyor olabilir. Evet, bunun için dua eden, bakın ritüeller <laughs> yapmanızdan bir dolunay ritüeli gibi çıktı, gördünüz mü? Burada bir ritüel yapıp onun yani ahınızın tutmasından da çok korkan biri, kalben çok korkan biri var. Kendiyle yüzleştiğinde, şöyle devam edeceğim. Kendiyle yüzleştiğinde bu ilişkiye karşı ne kadar bencil davrandığını, kendi işleriyle alakalı, kendi hanesiyle, kendi çevresiyle, kendi parasal durumlarıyla o kadar ilgiliymiş ki kendiyle yüzleştiğinde burada size ne kadar cimri davrandığını, duygusal ya da maddi, onu kendiniz bakın, ya da maddi manevi size ne kadar pinti davrandığının ve ne kadar geride durduğunun da yüzleştiğinde çok farkında. Çok farkında. En azından kalbi farkında. Biraz daha devam edelim.
Bakın bu küslük, ayrılık, mola, adı her neyse arkadaşlar, ya da kavga. Birliktesiniz ama bir kavga durumunuz var. Bunun acısını çekiyor. Gerçekten yürekten çeken. Ha, ara sıra diyor ki yani bu gel git yaşıyorduk ama hani acısını yaşadığımız kadar tatlısını da yaşıyorduk. En azından vardı. Vardı hayatımda diyen ve sizinle esasında gurur duyan, sizi yanında taşımaktan onure olan biri de var. Ama burada şöyle bir şey var. Ben çok egolarıma ve çevreden böyle biraz da beğenilmiş herhalde sempatik biri olabilir. Aklınızdaki ya da kalbinizdeki kişi. Biraz kendimi fazla abarttım ya da biraz fazla kendimi beğenmiş davrandım. Bunlar aramızda tatlının yanına acıyı da soktu ama ben bunun yasını çekiyorum diyen bir bilinçaltı var burada. Kalbine baktığımda da tamamen içe çekilmiş, yalnız ve yani bitmiş görüyorum ben burada. Ya da bir şeyleri bitirip serbest kalıp bu izolasyondan çıkabilir ya da bitmiş bir şeyin şu an yalnızlığını çeken ve artık bundan kurtulmak isteyen, bu acıdan kurtulmak isteyen biri var. Çünkü bu acı onun, bu bitiş, bu yalnızlık, bu yas dönemi onun dengesini kaçırmış. Kalbinde de çok dengesiz ve tutarsız. Peki, devam edelim. Şu an sizinle ilgili bir hamle isteği var mı ya da nasıl bir hamlede, davranışta bulunacak ya da bulunacak mı? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar herhalde siz tartışalı ya da baya bir uzun sürmüş bu bekleme dönemi. Yani evle ilgili kalıcı bir şekilde sonlandırmışsınız karşılıklı. Böyle bir kavga, bir dövüş, bir böyle bir ilişkiyi süpürüp gitme ve bunun üzerinden zaman geçti diye düşünen biri var burada. Ve zaman geçtikçe de için içini yiyen çok ani bir durumla karşı karşıya kalmışsınız. Çok aniden olmuş. Bu aniden olma da onu böyle için içini yiyor. Bir yandan panik, bir yandan bir gece düşünmeye çalışıyor. Geceleri özellikle de geceleri bunun üzerinde çok düşünen biri var. Hızlı hareket etmesi gerektiğini düşünen de biri var. Çünkü üzerinden bakın çok geçti dedi burada. Geçtikçe de bir şeyler azalıyor dedi.
Yani sizin onu hala beklediğinizle ilgili bu birlikteliğe dönük olduğunuzu, hala bu birlikteliğe yüzünüzün dönük olduğunu istediğinizi ve bununla ile ilgili de bir adım atma isteğini ben burada gördüm. Peki. Şuradan da ay kartları amma çok konuşmak istedi. Bakalım doğru mu görmüşüz? Şuradan da bir teyit alalım. Ne diyecek bize bu teklifin üzerine? Evet, bazen umurunda olup olmadığını merak ediyorum. Yani bir yandan beklediğinizi düşünüyor, bir yandan da artık çok emin değil arkadaşlar. Ve kıskançlık da başlamış. Bu zaman geçtikçe sizi kıskandığının da farkına varmış biri var. Arkadaşlar beklediğinizi biliyor dedim ya. Yani bir tarafının ağırlıklı olarak sizin onu beklediğinizi biliyor. Ama kıskançlık arttıkça da acaba gerçekten de bekliyor mu diye de düşünmüyor değil yani burada. Peki şu an karşınızda olsaydı ne söylemek isterdi? Şöyle bir kendi, yani görüşmüyorsanız da irtibat kesikse de en azından ne düşündüğünü ya da kalbinde hala ne olup olmadığını öğrenmiş olduk. Şu an yanınızda olsa anlık enerjide ne söylemek isteri çekeceğim. Yanlış kartları aldım bu arada. Ne söylemek ister diye şöyle bir bakalım. Şimdi yanınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Ha, sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin diyor. Arkadaşlar bir istenmeyen bir durum olabilir burada. İlişkiyi biraz aileden gizli tutmak istemiş biri de olabilir burada. Ama sonuç itibariyle hayatındaki en kesin şeyin siz olduğunu da söyledi. Bağlantımız ilahi olarak zamanlanmıştır. Zamanı geldiğinde yanında olacağım. Bu yüzden sabırlı olup beni beklemen gerekiyor dedi. Nitekim de dedim ya şurada en baştaki kartın üzerine gelmesi de bu kadar işte destekliyor arkadaşlar. Bakın ben bir teklifle geleceğim ve bu teklifim çok ciddi olmak zorunda. Çok büyük oynamak zorundayım diyen. Burada da ilahi zamanlamayı bekleyen biriyle yine yüz yüze geldik. Peki. Tamamen çekip gitmemek için de bir sebep var. Başından beri birbirimize aittik diyor. Burada sizden vazgeçmiş birini görmüyorum ben arkadaşlar. Adım atma niyetinde olan fakat bazı şeyleri toparlamaya çalışan da biri var. Peki şöyle bir bakalım. Bu ilişki sisteme sorarım ne getirir size? Yani bu ilişkinin akıbeti ne olacak diye şöyle bir, tabii ki Allah'tan başka kimse bilemez. Sadece biz şu anlık enerjide bize nasıl bir yön gösterir? Çok kısa vade için yapıyorum biliyorsunuz hep 15 gün, bir ayı belki kapsar belki kapsamaz. Şöyle bir bakalım önümüzdeki haftalarda neler var diye.
Burada arkadaşlar bakın gelecek demiştim bir teklifle. Lütfen ve lütfen yaptığınız hataları tekrar yapmayın ve inançlarınızı savunun. Özellikle de kendinize güvenmeniz gerekiyor. Tabii ki böyle bir savaşa girin, savaşın değil ama lütfen dik durun ve isteklerinizi net bir şekilde, eğer barışacaksanız da bunu net bir şekilde belirtin arkadaşlar. Çünkü bu ilişkide sizin söyleminizle bu iş yürüyecek ya da yürümeyecek görünüyor. Bir sonraki adımı tabii ki atılacağı göründü burada. Bakın dünya tamamlanma, teklif, teklif görüyor musunuz? Bir planlar yapılma görünüyor. Yani ilerleme görünüyor bu ilişkide. Ama siz net olursanız, net bir şekilde isteklerinizi söylerseniz, aynı zamanda olanı da koruyun dedi. Hazırlıklı olun ve vazgeçmeyin. Meleklerden de yardım isteyin. Şöyle söyleyeyim size. Eğer ki gerçekten inanan arkadaşlarım için söylüyorum. İnanırsanız bu ilişki ve isteklerinizin arkasında durursanız, net olursanız bu ilişki ilerleme ve tamamlanma veriyor. Ama lütfen ve lütfen sahip olduklarınızı koruyarak devam edin bu ilişkiye. Öyle de oldu diyelim. Peki. Başka? Bunu karşı taraf için seçeceğim. Kalpten kalbe konuşmalar. Duygularınızı birbirinizle dürüst bir şekilde paylaşın. Daha şimdi söyledim. Bir tane de sizin için söyleyeceğim. Eski sevgilini serbest bırak. Enerjinizi temizleme zamanı geldi. Arkadaşlar enerjinizle boğmayın. Öyle de bir zaman gerekiyor burada. Böyle de bir zaman gerekiyor. Biraz enerjileri serbest bırakın ki şu geliş hızlansın. Bütün varlığınızla lütfen tek bir noktaya odaklanmayın derim. Peki ortak bir kart seçelim. Önce kendini sev dedi. Kendi olanının güvenin cazibeni arttırır. Her iki tarafında şu an biraz kendiyle ilgili problemleri var diye görüyorum ben. Biraz enerji düşmüş kendine. Biraz kendinize şefkat gösterin. Biraz kendinize yönelin. Bu kadar yoğun enerjiler göndermeyin. Ve zaten net olduğunuz takdirde burada çok güzel şeyler var. Peki, şimdi sizin için soracağım. Ne yapmalısınız bu dönemde? Bakalım ne yapmalısınız bu dönemde? Siz bu dönemde ne yapmalısınız? Bakalım. Yani isterseniz bu olayı çözersiniz. Ama bekleyin sabırla, geldiğinde bu olayı net bir şekilde çözer. Bu konuya odaklanıp siz, yani bu olay sizde arkadaşlar. Siz isterseniz çözülecek teklif geldiğinde, istemezseniz de çözülmeyecek. Bu arada kendinize dedim ya, burada da enerji temizleme zamanı geldi dedim. Üstüne ne geldi gördünüz mü? Böyle seviyorum işte enerjiyi. Çakralarınızı temizleyin.
Daha fazla gülün, daha fazla sosyalleşin, daha fazla toprağa basın, deniz kenarına gidin. Daha fazla kendinizle ilgilenin, kendinize şefkat gösterin arkadaşlar. Bu çakra temizliği ile ilgili de şunu söyleyeceğim. Elinizi kalbinizin üzerine koyun. Lütfen kendinize değerli olduğunuzu defalarca tekrarlayın. Ben güvendeyim, ben değerliyim diye kendi kendinize defalarca tekrarlayın. Gerçekten de bu enerjinin salımına ihtiyacınız var. Devam. Peki. Çünkü eğer bu enerjiyi temizlerseniz size hizmet etmeyen her şey hayatınızdan kolaylıkla çıkıp gidecek arkadaşlar. Ve temiz enerjiyi çekeceksiniz. Peki, karşı taraf için de 3 kart almak istiyorum. Çok büyük hayal kırıklığına uğramış. Bu kadar ani tepkilerinizi beklemiyormuş olabilir. Ya da olayların bu kadar zincirleme, çorap söküğü gibi gelebileceğinin de farkında olmamış olabilir arkadaşlar. Ya da bu sefer de sabrınıza ve anlayışınıza güvenmiş ama siz bu anlayış ve sabırda olmamış olabilirsiniz. Bu yüzden de bu onda bir hayal kırıklığı yaratmış ama yine de hayallerine gidebilirsin dedi karşı tarafa. Şu an etrafına karşı sınırlar koyması gerektiğini, zamanını ve enerjisini nasıl kullanacağına kendisinin karar vermesi gerektiğini söyledi kartlar. Şu an biraz sorunları var arkadaşlar kendiyle ilgili, sizinle hiç alakadar olmayan. Şu an temel ihtiyaçlarına odaklanmış olabilir ya da odaklanmaya itiliyor olabilir. Evet, gelelim sizinle ilgili. Son 3 kart alacağım. Peki benim arkadaşlarım şu 10-15 gün içinde ne yaparsa mutlu olacak? Bir bakalım. Artık öldüm, bittim, kalbim çok kırık demeyin. Karşı tarafa huzura, mutluluğa, özgürlüğe bir adım atın. Arkadaşlar adım atın. Sizin olan sizi bulur. Ne zaman olanı olduğu gibi kabul ettiniz, o zaman her şey yolu gerçekten de açılacak bakın. Burada inanılmaz derecede bir gözyaşı ve kalp kırıklığı var. Çok kalbiniz kırılmış evet, ama yani bunları artık bir bırakıp bu enerji temizliğini yapıp şuradan bir özgürlüğünüze doğru bir adım atın. Atın. Öyle de sizin olan sizi bulacak. Böyle de. Yani gözyaşı dökseniz de bugün gün bitecek. Bir yerde okumuştum. Gülseniz de gün bitecek. Bakın şu esaret, tutsaklık, üzgün, motivasyonsuz durum. Bakın bu kadar olur mu ya? Yapmayın arkadaşlar bunu kendinize lütfen ya.
Ne diyeyim ki ben yani? Gerçekten üzgünsünüz. Gerçekten daha kurtulamamışsınız yani. Hayal kırıklıkları devam ediyor. Özellikle şu dolunaydan bugüne bayağı hırpalanmış ve yıpranmış ve kendi kendinizin tutsağı olmuşsunuz. Bakın kendinizi serbest bırakın. Kendinizi. Kendinizi. Çünkü Mayıs ayına kadar bütün engelleriniz, bütün engelleriniz, bakın Hıdrellez'e kadar bütün engelleriniz kalkacak. Bu ay dönümlerinden güneşe doğru bir adım atacaksınız. Bütün dengeyi yakalayacaksınız. Bakın bereket, bolluk sizinle. Bütün bu engeller kalkacak. Resmen Hıdrellez dileğiniz gerçek olacak dedi. Hıdrellez ne zaman? 5 Mayıs. Mayıs'a kadar bu dilekleriniz, dualarınız kabul görecek. Bu engeller yoldan kalkacak ve siz çok keyifli günlere koşarak adım atacaksınız. Topraklanın arkadaşlar, topraklanın diyorum. Evet. Bu açılımımız da bu kadar. En azından karşı tarafın bilinçaltı ne diyor, kalbi ne diyor, ne durumda, size karşı duyguları ne ve neler yapmayı planlıyor'yu gördük. Sizin ne yapmanız gerektiğinizle ilgili birkaç tane de kart çektik. O yüzden ben derim ki şu 15 günü kendinize ayırın. Çok güzel bir şekilde kendinize odaklanın, kendinize bakın, kendi mutluluğunuz için bir şeyler yapın ve kendinize şefkat gösterin arkadaşlar. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.